Herkese merhabalar. Bugün yine bir yolculuk videosuyla karşınızdayız. Fakat bu yolculuk diğer yolculuklardan farklı olarak biraz daha uzun sürecek. Yaklaşık yedi saatlik bir yolculuğun sonunda Berlin'den Balıkesir Altınoluk'a gidiyoruz. Hadi yola çıkalım. Türkiye'de bizi insanlar bekliyor.
Nereye gidiyoruz Atlas? Türkiye'ye. Çak.
<laughs> C E. <laughs> C E.
Şimdi kısacık sizlere çantaları tanıtmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi iki tane büyük bavul, iki tane de küçük kabin boy valizimiz var. Bir tane Atlas'ın sırt çantası, bir tane Atlas'ın el çantası ve benim bilgisayar çantam var. Toplamda aslında iki artı iki dört artı üç yedi parça eşyayla Türkiye'ye gidiyoruz. Bavulların tamamını aslında uçağa vermeye çalışacağız. Bakalım kabul edecekler mi?
Atlas, sen yürümeye başladın, Berlin'e geldin. Şimdi koşar adımlarla Türkiye'ye geri gidiyorsun.
Evet, yani bebek arabası ve e, yani bebek arabası ve kanguru bile almadık yanımıza, inanamıyorum. Tamam, konuşmuyorum. Bu aralar çok kıskanç. Sadece Atlas'la ilgileneceğim.
Şimdi Uber'den indik ve havalimanına girişimizi yaptık. Bavullarla beraber kontuara gitmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi havalimanı inanılmaz kalabalık. Bakalım Türkiye'ye kimler gidiyor.
Nerede baba? Rahat mısın böyle kolu dışarı attın kamyoncu gibi?
Sonunda bavulları verip biletlerimizi almayı becerdik. Şu anda duty free'deyiz. Arkadaşlar ve aileler için biraz alışveriş yapıyoruz. Ve bu sırada çok yorulduk. Geleneksel bir Alman'a denk geldik ve bizim otuz iki nokta altı kilo olan bagajımızı kabul etmedi. altı yüz gramı çıkarmamızı istedi. Ben de ona aslında tartının o kadar hassas olmadığını ispatladım. E çünkü alt tarafı bir tane ayakkabı çıkardım ve bir kilo değişti. Bir ayakkabı bir kilo değil, bir ayakkabıcı olarak bunu biliyorum.
Adama dedim ki bak dedim bu tartı hassas değil. Aslında şöyle şöyle diye gösterdim. Şok oldu. Ondan sonra gelen bütün bavulları kabul etti. Yani çok saçma. Kimse dikkat etmiyor aslında o kurala yani. Neyse şu anda Atlas'ta bebek arabasını aldık. Berlin'de havalimanında bebek arabası veriyorlar. Böyle. Duty Free'den bir viski, bir de cin aldık. Zaten videonun sonlarına doğru Almanya'dan Türkiye'ye neler götürdüğümüzü açıklayacağız. Gurbetçi bavulu açacağız. Hep beraber orada hangi viskiyi aldığımızı da görürsünüz. Sona saklıyorum, sürpriz. Uçağa çok az kaldı aşkım, ne düşünüyorsun?
Çok sıcak. Heyecanlıyım valla. Uçağı düşünmüyorum. Akşam sekizi düşünüyorum. Akşam yiyeceğim rahat yemeği düşünüyorum. Ee, hatta gece denize girmeyi düşünüyorum.
<laughs>
Hoppa.
Hoş bulduk. Olur. Teşekkürler.
Şimdi başarılı bir şekilde İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptık. Aktarmalı bir şekilde Edremit'e geçeceğiz. Şimdi Edremit uçuşu için böyle direkt olmayan yollardan transit yolcu gibi gidiyoruz ama aslında hiç transit yolcu gibi değiliz. Normal yolcuymuş gibi. Bir daha güvenlikten geçtik. Her şeyi bir daha yaptık falan. Hiçbir transit yolcu muamelesi yok. Maalesef. <laughs>
Ya sen çok tatlısın. Fıdık. Ayakkabıların ne güzelmiş.
Burası da Sabiha Gökçen Havalimanı. Ve sosyalleşen bir atlas.
Uçağı.
Son kez uçağa biniyoruz. Sonra anneannelerle beraberiz. Sabah dokuz buçukta başladığımız yolculuğu Edremit Havalimanı'nda sonlandırmak üzere, üzereyiz. Çok az kaldı. Şimdi bizim kayınpeder, yani Sinem'in babası bizi alacak ve Edremit'ten Altınoluk'a bizi transfer edecek ve böylece yolculuğumuz sonlanacak. Umarım bavullarımız eksiksiz bir şekilde <laughs> İstanbul'dan Balıkesir'e gelmiştir. Şimdi bavulları alalım bakalım. Sonra da eve gidip bir an önce yemek yemek istiyorum.
Hadi atın bavulları. Açım.
Videonun başında size söz verdiğim gibi gurbetçi bavulumuzda neler var bunları göstermek istedim. Masaya yerleştirdik ve aslında Almanya'dan Türkiye'ye getirmeye değer bulduğumuz eşyaları sizlere tanıtmak istiyorum. En solda arkadaşımızın istediği bir kulaklık vardı. O yurt dışında daha ucuz olduğu için onu getirdik ama masada genel olarak görebileceğiniz oldukça fazla çikolata var. Çikolatalar Knoppers ve Milka ağırlıklı. Bir de Ritter Sport var. Ben bunları seviyorum. İnsanların da bunların tadına bakmasını istiyorum. Ayrıca Duty Free'den de iki tane içecek almıştık. Bir tanesi Bowmore Whiskey. Diğeri de Tranquila Gin. İkisi de oldukça uygun fiyatlı, e, güzel içimli içecekler. Bir de masanın ortasında görebileceğiniz bir test kiti var. Biz insanlarla görüşebilmek için yanımızda Almanya'da ucuz olduğunu düşündüğümüz hızlı Covid on dokuz test kiti aldık. O poşetlerin içinde gördükleriniz de onlar. Bir de poşetlerin içerisinde sol üst köşede anneme aldığım vitaminler var. Bu vitaminler arkadaşlar gözler için. Annemin gözlerinde bir sorun var. O yüzden de vitamin desteği alması gerekiyor. Gözlerinin gündüz ve gece daha iyi görmesi için. Yine masanın ortasında Milka sürülebilir çikolata göreceksiniz. Lindt'in sürülebilir çikolatasını göreceksiniz. C vitaminleri, multivitaminler var. Güneş kremleri. Annelerimize aldığımız oldukça fazla kolajen bazlı gençleştirici kremler var. Onlar Türkiye'de çok pahalıymış. Almanya'da ise oldukça uygun fiyatlı. Çeşitli yerlerde, masanın çeşitli yerlerinde kolajen kremlerini görebilirsiniz. Ayrıca yine masanın ortalarına dağılmış bir şekilde çeşitli paketlerde Ozanit göreceksiniz. Ozanit bebekler için bir ürün. Diş ağrısını azaltıyor. İhtiyacı olan bebek sahibi ailelere getirdik. Ayrıca arkadaşlarımızın yedi sekiz tane Ordinary serum siparişi oldu. Türkiye'de yine çok pahalı, Almanya'da oldukça uygun fiyatlı olan ürünler bunlar. Onları getirdik. Bir de hediye olarak yeğenlerimize Crocs terlik getirdik.
Herkese bu sıcak Altıoluk pazarından selamlar. Az önce yerleştiğimiz evden çıktım. Şu anda denize ne kadar yakın mesafede oturduğumuzu göstermek istiyorum size. Böyle bir yerde oturuyoruz. Çok e, mütevazı bir daire, bir artı bir bir ev ve bu evden yürüyerek
denize ulaşabiliyoruz. Hem de şu kadar mesafede demek için aslında bu kısmı çekiyorum videonun. Zaten videonun çeşitli kısımlarında size bahsetmiştim. Altınoluk'ta, Balıkesir'de olduğumu biliyorsunuz. Altınoluk Balıkesir'de denize şu kadar yakın mesafede bir ev tuttuk. Biz e, Sinem'le buradan çalışacağız. Ve aynı zamanda Atlas'a da anneannesi, babaannesi, dedesi bakıyor olacak. Denizimiz de şurada. Yani sadece üç saniyede olmasa da otuz saniyede, otuz saniyede denize gelebiliyoruz. Bugün pazar olduğu için Türkiye'de yasaklar var. Denize girmek yasak diyorlar. Ama teknik olarak benim girmem serbest çünkü ben turistim. Pazar Türkiye'de yaşayanlara denize girmek de yasak. Ama uzun araştırmalarım sonucu öğrendim ki ben bu yasaklardan muafım. Ama bundan emin olmayan bazı insanlar var hala. Yani valiliğe sorsak da beni turist mi varsayıyor yoksa vatandaş mı varsayıyor çok da belli değil. Ama yine de ben bu güzel Altınoluk sularının tadını çıkarmak istiyorum. Gelin bu videoyu da öyle kapatalım. Gelin şu güzel suya beraber dalalım siz de. Bakalım bugün su nasılmış? Ah, harika. İşte beklediğim an. Türkiye'ye hoş geldim. Siz de hoş geldiniz. Görüşürüz.